Arda Turan yönetimindeki Shaktar Donetsk, Panathinaikos deplasmanına konuk oldu. UEFA Avrupa Ligi'ndeki zorlu mücadelede, iki taraf da istediği sonucu alamadı. Arda Turanlı Shaktar Donetsk, Beşiktaş'ı elemesinin ardından Panathinaikos ile eşleşmişti. Ukrayna temsilcisi, turun ilk ayağında Yunanistan deplasmanından golsüz beraberlikle döndü. Yunanistan'da sert maç, UEFA Avrupa Ligi'nin 3. eleme turunda, Panathinaikos ile Shaktar Donetsk karşılaştı. Sertlik düzeyinin yüksek olduğu mücadelede, Arda Turanlı Ukrayna ekibi hücumda organize olamadı ve karşılaşma 0-0 sona erdi. RÖVANŞPOLONYADA, Shakhtar Donetsk ve Panathinaikos, 14 Ağustos Perşembe günü Polonya'da rövanş maçı oynayacak. Sıkça sorulan sorular, turun galibi kimle eşleşecek? Polonya'da kazanan, temsilcimiz Samsunspor ile mücadele edecek.